Cumhurbaşkanı Erdoğan, İlham Aliyev'le görüştü. Erdoğan, Türk milleti her zaman olduğu gibi bugün de imkanlarıyla Azerbaycanlı kardeşlerinin yanındadır dedi. Tüm dünyaya da çağrı yapan Erdoğan, tüm dünyaya işgale ve zulme karşı verdikleri mücadelede Azerbaycan'ın yanında yer alma çağrısı yapıyoruz ifadelerini kullandı. Erdoğan, sosyal medyadan yaptığı açıklamada şunları söyledi. Azerbaycan'a yönelik saldırılarına bir yenisini daha ekleyen Ermenistan, bölgede barışın ve huzurun önündeki en büyük tehdit olduğunu bir kere daha göstermiştir. Türk milleti her zaman olduğu gibi bugün de tüm imkanlarıyla Azerbaycanlı kardeşlerinin yanındadır. Ermenistan'ın tahkikkar saldırıları karşısında gerekli ve yeterli bir tepki ortaya koyamayan uluslararası topluma çifte standardını bir kez daha göstermektedir. Yaklaşık 30 yıldır ihmalkar tutumunu sürdüren Minsk üçlüsü de çözüm odaklı davranmaktan maalesef çok uzaktadır. Ermeni halkını kendilerini felakete sürükleyen yöntemlerine ve onları bir kukla gibi kullananlara karşı geleceklerine sahip çıkmaya davet ederken, tüm dünyaya işgale ve zulme karşı verdikleri mücadelede Azerbaycan'ın yanında yer alma çağrısı yapıyoruz. Bugün yaptığımız telefon görüşmesinde dirayetli ve kararlı duruşuna bir kez daha şahit olduğum Azerbaycan Cumhurbaşkanı kardeşim İlham Aliyev'e ifade ettiğim gibi Türkiye, tek millet, iki devlet anlayışıyla Azerbaycanlı kardeşleriyle dayanışmasını güçlendirerek sürdürecektir. Ermenistan'ın aralıksız tahrikleri Güney Kafkasya'da tansiyonu yeniden yükseltti. Azerbaycan, Erivan'a yönelik uyarılarını daha da sertleştirdi. Bakü'de AB'nin Güney Kafkasya özel temsilcisi Tovi Klar ve beraberindekileri kabul eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın tahrikleri yüzünden bölgede durumun kötüleştiğini söyledi. Ermenistan'ın Temmuz ayında saldırdığı, Ağustos ayında da sabotaj ekibi gönderdiğini aktaran Aliyev şunları kaydetti. Bu şunu gösteriyor ki Ermenistan savaşa hazırlanıyor. Bunun bir başka göstergesi de bir gönüllüler ordusu kurduklarını duyurmaları ve yapılan açıklamalara göre bu grupların on binlerce kişiden oluşacak olması. On binlerce kişiden oluşan gönüllü ordunun tek bir amacı var: Azerbaycan'a saldırmak. İşgal altındaki topraklarda sözde askeri tatbikatlar düzenliyorlar ki bu da bize karşı bir başka provokasyon. Bu provokasyonları Ermenistan yapıyor ve bunu kasten yapıyorlar. Minsk grubu eş başkanlarıyla yaptığım görüşmelerde dile getirdiğim provokasyonlar istenmeyen sonuçlara yol açabilecek çok tehlikeli adımlar yol açıyor. Başka bilgilerimiz var. İstihbarat kaynaklarımıza göre çok ciddi askeri hazırlıklar sürüyor ve askeri güçleri devlet sınırındaki temas hattında yoğunlaşıyor. Durumu izliyoruz ve birçok durumda olduğu gibi Tovuz'da olduğu gibi kendimizi savunacağız.
Bize saldırırlarsa pişman olurlar. Bir yandan Irak ve Suriye'den topladığı teröristleri işgal altındaki Karabağ'a nakleden Ermenistan, diğer yandansa Tovuz bölgesinde de tacizleri yeniden arttırdı. Ermeni ordusu Tovuz'da son 48 saatte ağır makineli tüfekler, keskin nişancı ve top atışlarıyla ateşkesi 109 kez ihlal etti. Azerbaycan ordusu ise Ermeni tacizlerine top atışlarıyla karşılık verdi. Ermenistan'ın işgal altında tuttuğu Karabağ'da da attığı yeni adımlarla tansiyonu yükseltme sinyali verdi. Ermeni istihbaratı Karabağ'da yaşananlara tahliye edilmeye ve önemli eşyaları yanlarında götürmeye hazır olmalılar talimatını verdi. Benzer bir uyarı da ABD'nin Bakü ve Erivan büyükelçiliklerinden geldi. Elçilikler, Ermenistan-Azerbaycan temas hattındaki artan gerginliği gerekçe göstererek bu ülkedeki yaşayan ABD vatandaşlarını dikkatli olmaları konusunda uyardı. Bakü Büyükelçiliği'nin açıklamasında Azerbaycan'daki vatandaşlarından Abşeron Yarımadası dışına çıkmamalarını istendi. ABD'nin Erivan Büyükelçiliği'nin açıklamasında da Dilijan Ulusal Parkı'nın kuzeyindeki M4 ve M16 karayollarının doğusu ve Tavuş eyaletindeki Gürcistan sınırına kadar olan bölge dahil olmak üzere temas hattı ve sınırın yakınında seyahat etmekten kaçınma çağrısı yaptı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Askeri İşler Dairesi Başkanı Korgeneral Muharrem Aliyev ise Ermenistan'a resti çekti. Muharrem Aliyev, Azerbaycan devletinin ve halkının sabrı tükenmez değil. 25 yıl daha müzakerelerle toprakların çözülmesini beklemeyeceğiz. Bu sorun çözülmeli. Azerbaycan topraklarımızın kurtulması gerektiği konusunda kesin bir pozisyona sahip. Şimdi Azerbaycan seçimini yapacak. Topraklarımızı askeri yolla işgalden kurtaracağız. Sonuç olarak Ermenistan'ın bir devlet olarak varlığı sorgulanacak dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu'nda dikkat çeken bir konuşma yaptı. Konuşmasında Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal ettiğine dikkat çeken Aliyev, Erivan yönetiminin uluslararası hukuku çiğneyerek bir savaş suçu işlediğini belirtti. Ermenilerin asıl amacının Azerbaycan'ı bölgeden tamamen silmek olduğunu ifade eden Aliyev, ortaya konan saldırgan tutumun barış arayışını baltaladığını kaydetti. İlham Aliyev, Ermenistan'ın dünyanın en fakir ülkelerinden biri olduğu ve silahlara milyarlarca dolar harcayamayacağı düşünülürse, silahların kendisine ücretsiz verildiği sonucuna varabiliriz. Saldırgan bir ülkeye silah tedariki, barış görüşmelerini ciddi şekilde baltalamakta dedi. Ermenistan'a uluslararası yaptırımlar uygulanması gerektiğini dile getiren Cumhurbaşkanı Aliyev, Ermenistan uluslararası kuralları çiğneyerek işgal ettiği bölgelere yasa dışı yerleşmiştir. Bu savaş suçudur. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarında yasa dışı yerleşimlerin hiçbir hukuki etkisi olamaz. Azerbaycan'ın kültürel ve tarihi yapıları işgal edilmiş bölgelerde Ermenistan tarafından imha edilmiştir. Amaç Azerbaycan'ın bölgedeki bütün izlerini silmektir şeklinde konuştu.
Volkan Bozkır'ın Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu Başkanı seçilmesine de değinen Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, "Kardeş Türkiye temsilcisinin böylesine prestijli bir konuma seçilmesinden memnuniyet duyuyoruz. Azerbaycan'ın bu sorumlu ve onurlu işte size destek olmak için hiçbir çabadan kaçınmayacağına sizi temin etmek istiyorum" ifadelerini kullandı. Ermenistan geçtiğimiz aylarda gerçekleştirdiği hukuksuz saldırılarını bugün sabah saatlerinde yineledi. Dağlık Karabağ bölgesi ve çevresi saldırılar düzenleyen Ermeni ordusu sivil yerleşim yerlerini hedef aldı. Azerbaycan'ın hain saldırılara karşılık vermesinden hemen sonra Ermeni Başbakan Nikol Paşinyan, seferberlik emri vermek için kurmaylarını acil koduyla toplantıya çağırdı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, hükümetin bugün acil koduyla toplanacağını ve sıkı yönetim ilan edilmesini görüşeceklerini söyledi. Paşinyan, "Bugün Güvenlik Konseyi toplantısı yapacağız ve daha sonra hükümet sıkı yönetim ve kısmi seferberlik ilan etme konusunu görüşecek" dedi. Azerbaycan'ın karşı saldırısının ardından açıklama yapan Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Şuşan Stepanyan'dan pişkin bir açıklama geldi. Saldırıları ve tahrikleri başlatan Ermeni tarafının sözcüsü, Ermenistan Savunma Bakanlığı karşı saldırıya başladıklarını açıkladı. Bu, Bakü'nün daha önceden planlamış eylemler gerçekleştireceğini ortaya koyuyor. Temel bilgilere sahip her asker, karşı saldırı operasyonu planlamanın haftalar süreceğini bilir. Gerilimin tırmandığına dair resmi açıklamalardan dakikalar sonra Azeri ve Türk medyası cepheden haber geçmeye başladı. Bu durum Azerbaycan'ın provokasyonunun önceden planlandığını gösteriyor ifadelerini kullandı. Bu arada da son dakika haberi olarak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Çavuşoğlu'yla Lavrov'un görüşmesinde Ermenistan'ın saldırganlığı konusu ele alındı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermenistan ordusunun saat 06 sıralarında cephe hattı boyunca geniş kapsamlı provokasyonda bulunarak Azerbaycan ordusunun mevzilerine ve sivil yerleşim yerlerine büyük çaplı silahlar, top ve havanlarla ateş açtığı bildirilmişti. Açıklamada Terter'in Ganaplı, Ağdam'ın Çıraklı ve Orta Garvant, Fuzuli'nin Alhanlı ve Şükrübeyli, Cebrayıl'ın Cocuk Mercanlı köylerine Ermenistan ordusunun yoğun bombardımanı sonucu sivillerden ölü ve yaralıların olduğu belirtilerek bu bölgelerde sivil altyapının da ciddi şekilde hasar gördüğünü aktarmıştı. Açıklamada sivil ve askeri kayıpların netleştirildiği, Azerbaycan ordusunun da düşmanın provokasyonunu önlemek ve cepheye yakın bölgelerde yaşayan halkın güvenliğini sağlamak için misilleme tedbirlerinde bulunduğunu vurgulanmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına gerçekleştirdiği alçakça saldırıyı lanetlediğini bildirdi. Oktay, Twitter'dan yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Ermenistan'ın bu sabah Azerbaycan topraklarına gerçekleştirdiği alçak saldırıyı lanetliyorum. Tescilli provokatör Ermenistan, haktan, hukuktan, verilmiş sözden, ateşkesten ne anladığını bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Uluslararası camianın da bunları görüp haklıyı haksızdan ayırma vakti gelmiştir. Türkiye nasıl gerekiyorsa öyle Azerbaycanlı kardeşlerinin yanındadır. Kalın, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısını şiddetle kınıyoruz. Ermenistan sivil yerleşim birimlerine saldırarak ateşkesi ihlal etmiş ve barış, istikrara karşı olduğunu bir kez daha göstermiştir. Uluslararası toplum bu tehlikeli provokasyona derhal dur demeli. Türkiye bu saldırılar karşısında Azerbaycan'ın yanındadır. Saldırılarda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Azerbaycan yalnız değildir. Türkiye'nin tam desteğine sahiptir dedi. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar canlı yayın programında Ermenistan'ın Azerbaycan'a gerçekleştirdiği saldırıların çıkış noktasını ve ilişkilerin kopma noktasında yaşanan süreci değerlendirdi. Ağar, Ermenistan'ın saldırılarının Azerbaycan'ın enerji jeopolitiği ile alakalı olmasının yanı sıra Türkiye ile de bağlantısının olduğunu söyledi. Ağar, Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim ve Ermenistan'ın Azerbaycan üstünde gerçekleştirdiği saldırılar Türkiye'yi zafiyete uğratma projesidir dedi. Ağar, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırılarının Türkiye'de Doğu Akdeniz sorunları neticesinde değişen koşullar, Azerbaycan'ın yapmış olduğu uluslararası anlaşmalar ve Hazar Havzası'nda petrol ve doğalgaz rezervleri sonrasında gelişen ilişkilerle ilgili olduğunu söyledi. Ağar, Yunanistan'la yaşanan gerilimin ardından Türkiye'nin jeopolitik bir mücadeleye entegre olması sonrasında Ermenistan'ın saldırılarının beklenen bir şey olduğunu ifade etti.